Selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Sovyet serimizin altıncı bölümüyle karşınızdayız. Bir önceki bölümde Fransa'nın anakarasının bir kısmının tamamını artık almıştık ve Fransa'yı Avrupa'dan şutlamıştık. Kendisini Afrika devleti yapmıştık. Ve Arabistan'da artık bir Arabistan'ı koruma çabası, çabamız vardı ama o da işe yaramamış gibi gözüküyor. Biraz daha ordu basım işlemiyle birlikte İtalya Savaşı'na hazırız ve İtalya'da büyük bir işgal yapacağız ve bu işgali İtalya'nın sonunu getirebilir. İtalya'nın eyaletine bakmak istiyorum. yüz on sekiz eyaleti muhtemelen tamamını alabiliriz diye tahmin ediyorum abi. İnşallah tamamını alırız. yüz binlik ordu Zadar'a, geri kalan ordu da Venedik cephesine gidecek. Hatta yeterli olmayabilir. Şöyle de bir yüz binlik daha destek çıkalım. yedi yüz otuz bir binlik ordunun bir kısmı Roma'ya, bir kısmı şu bölgeye gidecek. Liman bölgelerini ele geçirecek. Sardinya bölgesini yetmiş üç binlik ordumuz tamamlayacak. Girit'teki ordumuz ise Zuvare'yi tutacak Libya'da. Çünkü liman bölgelerini tamamını ele geçirebilirsek bize karşı bir çıkartma işleminde bulunamazlar. Bu arada Etiyopya'da liman var mı abi? Bakıyorum. Var. Ee, Süveyş'i de tutacak bir ordu ayarlarız ya. Süveyş'i de tutacak bir ordu ayarlarız. Süveyş yani Süveyş taraflarından şöyle yüz binlik ordu gönder, tamam. Evet, İtalya'nın tamamını şu anda kuşatmış durumdayız. Velev ki Venedik'i de alacağız. Venedik bizim için en önemli bir toprak olacak. Neden diye soran arkadaşlarımız için. Çünkü yüz seksen beş binlik bir ekonomiye sahip Venedik. Onun dışında zaten beş yüz kırk yedi binlik bir nüfus e, ekonomisi var İtalya'nın. Yani beşte biri. beşte biri. Değil mi? Oo, beşte birinden fazlaymış bu arada. Güzel. Güzel. Şimdi savaşa başlamadan önce videoyu beğenirseniz, bir de abone olsanız, desteklerseniz gerçekten bizi mutlu etmiş olursunuz. Şimdiden destekleriniz için teşekkürler. Açıklamada bulunan linklerden Discord'umuza katılmayı unutmayın. Discord'umuza çeşitli etkinlikler, beraber oyun oynama şansı elde edebiliyorsunuz ki oyunlar, oyun indirimlerini de Discord'umuzdan duyuruyoruz. Yani sizler de ilk haberdar olmak istiyorsanız Discord'umuza gelebiliyorsunuz. Çeşitli oyunları, strateji oyunlarını veya F P S fark etmez. Bütün oyun indirimlerini orada paylaşıyoruz. Sizler kaçırmayın diye. Evet, hepinizi bekliyorum. İtalya Savaşı başlıyor. yedi Ocak bin dokuz yüz seksen dört yılında savaşımız başladı. Roma'nın büyük bir bölümüne artık ordu gönderiyoruz. Öyle bir ordu var mı dünyada bilmiyorum ama büyük bir ordu gönderiyoruz. Zadar'a büyük bir ordu göndereceğiz. Şu bölgede gönderelim unutmadan. iki yüz altmış dört binlik ordunun yarısı, yani çok da ordu göndermeye gerek yok o bölgeye ama en azından şu bölgeye de gönderelim. Yanlış hatırlamıyorsam orada farklıymış. Aynen. Venedik'i de alalım. Zuvare'yi de alalım. Ve buralardan da ilerleyelim. Çünkü yani İtalya'nın illaki bir ordusu var. Büyük bir ordusu illaki olacağını düşünüyorum ama ya Roma'dadır ya Napoli taraflarındadır. Bakacağız. Evet, on beş binlik bir Roma ordusu varmış. Şu anda ekonomik anlamda büyük bir taciz ediyoruz. Evet, İtalya'nın büyük bir ekonomisine darbeyi koyduk. Darbeyi koyduk. İlerlemeye devam.
Şu anda İtalya'nın herhangi bir ordusunu görmüyoruz. Hemen şu ordularımız da şöyle bir çıksın. Roma'daki ordumuz da ilerlemeye başlasın. Çünkü buralar artık yani kaybedilecek durumda değiller abi. Güçlüler. Güçlüler. Maşallah. Şimdi Libya'da zaten bir ele geçirme işlemini başlatmıştık. Devam edelim. Zaten Libya bize yani bir sıkıntı yaratmaz. Devam. Sardinya'nın bir toprağını aldık. Kalan toprağını da almaya başlayacağız. Bu arada İtalya sandığımdan da daha basit bir hal aldı gibi görünüyor. Şöyle ordumuzu geriden getirerek, destekleyerek bekleyelim. Anakarasından ilerlemeye devam ediyoruz. Zaten sıkıntısız bir şekilde ilerliyoruz. Sardinya'yı alalım. Şöyle Libya'dan da bir toprak koparalım. Yani Libya'yı almak belki vassal yapılabilir, evet. Libya'yı alıp vassal yapabiliriz. Kızıl Afrika diye vassal çıkarabiliriz. Çok iyi olur. Ya da Libya devletini çıkarırız, komünist yaparız. O da hoş olur. Yani her şey olabilir abi bizim adımıza. Mükemmel. Çok iyi. Şu anda her şey istediğimiz gibi ilerliyor. beş binlik ordumuzla Libya cephesinden ilerlemeye devam edelim. Ana karasına bakıyorum. Şöyle bir sıkıntımız var mı diye. Yok. yetmiş binlik ordu Sicilya taraflarına gitsin. Aa, burada da liman var ya da liman inşa ettiler. Orayı ya kaçırdık ki yoktu ya. Liman inşa etmişler. Aynen. Liman inşa etmişler muhtemelen. Devam abi. Sıkıntı yok bizim adımıza. Hemen doksan üç binlik ordu da oraya doğru ilerlesin. yetmiş binlik ordu da var zaten o cephede. Ee, şuradan şuraya geçiş vardı sanırım. Çok da çıkartma atmanın bir anlamı yok aslında ama neyse. Sıkıntı yok. Devam. Evet, İtalya biraz savunma içerisine girmiş durumda ama yani saldırılar da var. Ama bu saldırılar o kadar cılız, o kadar başarısız, o kadar zayıf ki hani Kızıl Ordusu'nun hiçbir zarara uğramadığını görüyoruz. Çok basit bir saldırılar bunlar. Hani İtalya gibi bir devlete yakıştıramadık. Açıkçası bir güç beklerdik abi. Güç beklerdik. O kadar Sovyetlere saldırma işlemine giriyorsanız güçleneceksiniz. Bu artık yani Allah'ın emri olmuş durumda. Kendileri bilirler. Gerçekten kendileri bilirler. Vallahi ben bam güm giriyorum. Bam güm giriyoruz. Evet, Kızıl Ordu şu anda Afrika'da da gücünü göstermeye başladı. Avrupa'da zaten gücünü göstermişti. Afrika'da da artık eli ayağı olacak bir devlet kuracak Libya devletini. Evet, şu anda İtalya bir toprak almayı başardı ama tekrardan kaybetti. Yani bu kadar başarısız bir devlet belki de şu anda hiç savaşmamıştık. Cidden yani bu kadar dandik bir hükümet görmedik İtalya bölgesinde. Yani neredeyse Avrupa bitti. Anakarası bitti ve Libya'da bitiyor. Bitti değil mi? Aynen öyle. Aynen öyle hocam. Hemen bir barış anlaşmasına gidelim. Bu arada Kıbrıs'ta da bizim toprağımız varmış. Tamamını istiyoruz ve barış anlaşmasını da yapıyoruz. Orduyu şöyle Libya'da bir toparlayalım abi. Libya'da bir toparlayalım.
Libya'da bir Kızıl Libya kuralım. Bu arada Yugoslavya savaşı için hmm, yani girebiliriz ama oralarda pek bir ordumuz yok abi. Hmm. Biraz Türkiye savaşa dahil olmak istiyor yanlış görmediysem. Evet. Şu anda Çekoslovakya ile de savaşacağız sanırım. Evet. Evet. O savaş bize biraz pahalıya patlayacak gibi geldi. Hemen bir tur içinde kendimize gelecek işlemleri yapalım. Çünkü bazı bölgelerde bayağı bir eksiğimiz var. Biz İsviçre falan da mı savaşacağız abi? Ben anlamadım ki. Yo. Dolar niye sapsarı oldu lan o zaman? Tamam abi, sıkıntı yok. Türkiye savaşa dahil etti. Biz de Yugoslavya'dan biraz toprak koparma işlemine gireceğiz. Ee, yani Batı cephesinde sıkıntımız yok. Ordumuz var. Dur hatta sen hocam sen bir yere gitme. Buraya bir limanı basalım. Buraya bir liman basalım. Sen gel abi. Sen şöyle gel. Sen de böyle gel. Hemen limandan çıkıp Pala ve Zadar'ı gidelim. Sen de limanı inşa et abi. Çok iyi. Buralara da hemen ordular basalım. Maalesef buralarda pek de güçlü ordularımız yok. Ama çok da sıkıntı değil abi. Ee, bir sonraki turda bir daha basacağız. Buralar benim için şu anda önemli değil. Orduları getirmek mantıklı mı? Mantıklı ama yani maalesef oralarda limanımız yok. En azından ordu basalım abi. Ordu bas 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 bas. Sıkıntı yok ya. Sıkıntı yok. Yani Çekoslovakya'da direniriz. Hazırlıksız yakalandığımız bu savaşta da hallederiz ya. Önemli değil. Hemen bir daha ordu basım işlemini gerçekleştirelim. Bizim adımıza Yugoslavya cephesi daha önemli olacak. Bayağı bir önemli olacak. Çünkü Yugoslavya cephesinde bayağı bir hasar alacağız gibi gözüküyor. Şimdi sen altmış yedi binlik ordu buraya. Gerisi Zadar'a. Gel hocam. Sen şöyle. Sen de şuraya çık. Sen de şuraya çık. Tamam. Çıkartmalarımız başarılı olur. Keza büyük de ordumuz var Batı cephesinde. Yani Batı cephesinde büyük bir karşılık vereceğiz. Belki Doğu cephesinde bazı hasarlar alabiliriz. Ama bunu da telafi edecek ordumuz var Batı cephesinde. Hazırlıksız yakalansak da yine hazırlığımızı hızlı bir şekilde tamamladık. Şimdi zaten bir sonraki turda savaş başlayacak. üç turdu değil mi? Yok, bir sonraki turdan sonra. Evet. Şimdi bu turdan sonra savaş başlayacak bizim adımıza. Bu yüzden dikkatli olmalıyız. Asimilasyon işlemlerimiz var ama şu anda başlatmayacağım. Asimilasyon işlemlerini, ordu basım işlemlerini devam ettiriyorum ama öncesinde Yugoslavya cephesi bizim için önemli bir rol oynayacaktır. Nedenden dolayı da hemen toparlama işlemlerine girelim.
Batı cephesinde dört yüz binlik ordumuz var. Çok iyi abi. Çok iyi. Yani nereden baksan şu anda Yugoslavya cephesinde toparlamış durumdayız. <laughs> Yugoslavya bir anda ne oluyor hocam diyecek. Der, der. Eksik, eksik bölgelere ordular basacağım. Hele ki Prag bölgesinde muhtemelen büyük bir ordu olduğunu ben düşünüyorum. Az ordular olan bölgelere ordu basmak daha mantıklı. Yani şuralara fazla bir saldırı gelebilir. Şuralara basmak mantıklı çünkü hem Yugoslavya'dan hem Çekoslovakya'dan geleceği için ortaya alabilirler bizi orada. Basmadığım yer var mı? Var. Şuraya bas. Tamam. Bitti abi. Savaş başladı bizim adımıza. Evet. yirmi iki Temmuz bin dokuz yüz seksen dört yılında savaşımız başladı. Dikkatli olmalıyız. Şurayı biraz koruyalım. Şurayı biraz koruyalım. Hemen bazı bölgelere biraz çıkartmalar atalım. Keza şuraya da atalım da şurayı da unutmadan hemen gönderelim. yüz yirmi altı binlik ordu kaldırsın. Allahu Ekber diyerek saldıralım. Yani Libya şu anda bize beklesin. Kızıl Libya'yı kurmak yerine biraz bekleyebilir. Buralarda güçlü ordularımız var. Oralardan saldırma işlemine gideceğiz. Yugoslavya'nın şu anda bu cephede ne kadar ordusu var bilmiyorum ama Yugoslavya cephesini güçlendirmemiz kesinlikle gerekecek. Çekoslovakya'da büyümeden şöyle hafif hafif gidelim ha. Çekoslovakya şu anda savaşta değil. Güzel. Tamam, sıkıntı yok o zaman. Sıkıntı yok. O zaman biraz daha ordu basım işlemiyle burayı da toparlamış olacağız. Sen de saldır abi. Sen de saldır. Yani geriden ordu getirmenin şu anda bir anlamı yok. Zaten yeterince ordumuz var olduğunu ben tahmin ediyorum. Yugoslavya'da bize ne kadar ordu çıkartır ona bir bakalım. yüz altmış binlik ekonomisi varmış. Çok da güçlü değil ya. Güçlü değil. Çekoslovakya'da savaşa dahil olsun ve Çekoslovakya'da fethedelim. İlk turda bir savunma işlemine gireceğiz muhtemelen ama bana bakıyorum. Tamam. Orada güzel. Tamam. Orayı da toparladık. Mükemmel. Bütün yükü batıda çekmiş sanırım. Hmm. Şurada bayağı bir ordusu varmış. Hemen bir toparlama işlemine gidelim. Bükreş'te umarım Bükreş'i kaybetmeyiz. Çünkü on üç binlik ordu bayağı bir hasar verebilir bize karşı. Ha, denemek amacıyla aslında şöyle bir saldırı işlemi gidilebilir. Şimdi Çekoslovakya geldi mi abi savaşa? Geldi. Tamam. Çekoslovakya geldiyse hemen şöyle bir saldırma girişimine girelim. Önemli olacak bizim için Çekoslovakya savaşı. on binlik ordu da saldır abi. yedi binlik ordu da saldırsın. Topyekün saldıralım ya. Topyekün saldıralım abi, ne olacak? Ben Çekoslovakya'nın en büyük bir karşılık vereceğini düşünmüyorum. En azından şuralara da yine ordular basalım. Çünkü Prag bölgesinde muhtemelen güçlü ordusu vardır. Yani Çekoslovakya'nın hareket puanı da bize yetmeyecektir. O yüzden sıkıntı yaşamayız o cephede. Şimdi hareket puanımızın tamamını da kullanmayalım. Çünkü Batı bölgesi önemli. Şu anda ilerleme gerçekleştireceğiz Batı bölgesinden de. Hemen şöyle bir ilerleme işlemine gidelim. Tamam, bitti değil mi? Aynen öyle. Bitti bitti. Güzel. Devam abi.
Mükemmel. Savunma yapıyoruz Çekoslovakya'da ve başarılı da oluyoruz. O büyük bir saldırı geldi Bükreş cephesine. Pardon, Buda, Budapeşte cephesine, çok özür diliyorum. Hep yanlış söylüyorum orayı. Mükemmel abi. Çekoslovakya'nın da dirayetini kırdık. Sadece birkaç tane toprağı kaldı. O bölgeleri de alacağız. Türkiye'de bir ilerleme içerisine girdi. Biz aldığımız toprakları kaybetmeyelim. Bu bölgelerden de ilerleyelim. Ve sonrasında da Fişi çeken saldırıyı gerçekleştirelim. Başkent bölgesine kadar gelmiş durumdayız. Ve Çekoslovakya bitecek abi. Çekoslovakya bitecek. Hemen Yugoslavya'yı ve Çekoslovakya'yı bitiren son hamleyi de gerçekleştirelim. Zaten bu tur içerisinde düşebilir. Ki öyle görünüyor. Düşecek abi. Evet. Çok iyi. Çok iyi ve savaş bitti. Savaş bitti. İnanılmaz. İnanılmaz abi. İnanılmaz. Hemen şöyle istediklerimizi isteyelim. Yugoslavya'yı ve Çekoslovakya'yı da istiyorum ben abi. Türkiye'de istiyor. Verelim mi? Verelim. Yani adamların da hakkı. Şimdi bir şey diyemem. Barış anlaşmasını da yaptık. Asimilasyon işlemlerimizi de tamamlayalım. Tamamlayalım da şu Avrupa'da çok çirkin bir görüntü var. Hemen bunu bir düzeltelim. Herhalde kabul ederler diye düşünüyorum. Ha, muhtemelen de edeceklerdir abi. Yani o kadar Sovyet'e karşı mücadele veremezsin ultimatom yoluyla. Aynen. İsviçre de kabul eder. Aramız yirmi altıymış. Hemen onu da bir halledeyim. Hop tamam. Şimdi Kızıl Libya'yı da kuralım. Sonra videomuzu bitirelim. Vasal serbest bırak diyorum. Hatta medeniyetten direkt Libya yok mu hocam? Medeniyet seçelim direkt. Libya, Libya, Libya. B hocam. Libya'yı seçelim ve Libya'yı da Kızıllara bölelim hocam. Bölelim. Biraz geçtik. Aynen öyle. Demokrasiyle yönetiliyor. Başkentlerini de seçelim. Başkentini nereye yapsak? Duvar'a yapsak daha mı mantıklı yoksa normal mi yapsak? Tobruk da olabilir. Aslında biraz ben başkenti Tripoli yapacağım. Seç abi sıfır çayla direkt. Başkentin Tripoli yapıyorum. Vasalı serbest bırak diyoruz. Sonradan ultimatom yoluyla tekrar fethediyoruz. Komünist yapmak için hocam. Hemen komünist yapalım. Şöyle hop tokatla hocam. Sonra tekrardan serbest bırak derken Libya'yı şöyle komünizm olarak bırakıyoruz. Kızıl Libya yapalım ya. Ne diyorsunuz ismini? İsmini Kızıl, neyse bırak gitsin. Hallederiz onu. Aa. Hocam neyse, ticaret talepte veririz abi. Sıkıntı yok. Libya'nın topraklarını veririz. Evet, burada videomuzu noktalayalım. Artık yoruldum. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Video beğenerek kanala abone olarak bize destek olabilir. Aynı zamanda aşağıda bulunan linkten Discord'umuza katılabilir veya ayrıcalıklardan yararlanmak istiyorsanız.
Allah Allah, Kıbrıs aldık ama Kanada diyor. Neyse. Katıla üye olabiliyorsunuz. Açıklamada bulunan linkten Discord'umuza gelebiliyorsunuz. Sonraki bölümlerde, videolarda görüşmek